Herkese merhaba. Bugünkü videonun konusu Arc Raiders Projeler sistemi. Nedir bu sistem? Karakteriniz 20 level'a geldiği zaman açılan projeler sekmesinin içinde oyunun size sunduğu bir sıfırlama veya prestij sistemi olarak düşünebiliriz. Projeler tamamen isteğe bağlı olduğu için yapıp yapmamak sizin tercihinize kalmış. Yani karakterinizi isterseniz sıfırlıyorsunuz ve oyuna belirli buff'larla tekrardan başlıyorsunuz. Tabii bunun hem avantajları hem de dezavantajları var. Şimdi kısa kısa bunlardan bahsedelim. Peki neler kalıyor, neler gidiyor? Coinler, yetenek ağacı, görevler, stash, blueprintler, bunların hepsi gidiyor. Atölye sıfırlanıyor ama açtığınız yan istasyonlar kalıyor. Kozmetik eşyalar, eğer varsa Raider tokenlarınız ve açtığınız haritalar, bunlar kalıyor. Yani ilk level'dan direkt olarak son haritaya giriş yapabiliyoruz. Prestij sistemi ekstra olarak ne veriyor? Sadece bu sistemi kullanarak elde edebileceğiniz özel kozmetik eşyalar. Karakter sıfırlandıktan sonra envanterinizdeki item değerine göre maksimum 5 fazladan yetenek puanı. Daha fazla experience kazandığınız için daha hızlı seviye atlama. Normalden daha fazla envanter slotu. Atölyedeki horozdan daha fazla materyal ve silah tamir seviyesinin yükselmesi. Projeye başlamak için ilk yapmanız gereken şey karakteri 20. seviyeye çıkartmak. Bu seviyeye ulaştıktan sonra karavan inşasına geçiyoruz. Karavanın her aşamasında farklı materyaller istiyor ve verdiğiniz materyalleri geri alamıyorsunuz. O yüzden buna dikkat edin. Bize verilen toplam proje süresi 8 hafta. İlk 7 hafta boyunca tüm materyalleri teslim etmeniz gerekiyor. Son haftada ise karakteri sıfırlama dönemine giriyoruz. Yani 15 Aralık 21 Aralık tarihleri arasında karakterle vedalaşıp yeni bir başlangıç yapacağız. Bir önemli nokta daha var. Diyelim ki ilk 4 aşamayı yaptınız ama geri kalanları 7 hafta içinde tamamlayamadınız. Bu durumda verdiğiniz bütün materyaller boşa gitmiş olacak ve yeni döngüde her şeye sıfırdan başlamak zorunda kalacaksınız. O yüzden buna da çok dikkat edin. İlk aşamada bizden istediği materyaller diğer aşamalara nazaran biraz daha kolay. Metal parça ve kauçuk parça zaten atölyedeki horozdan alabildiğimiz itemlar. Ark alaşımı neredeyse bütün arklardan düşüyor. Çelik yay Esperanza'daki Celeste isimli NPC'den alınabiliyor ama günlük 10 tane sınırı var. İkinci aşamada dayanıklı kumaş ve elektrik bileşenleri eğer seviye 2 dönüştürücüye sahipseniz craftlanabiliyor. Kablo yine aynı şekilde Celeste isimli NPC'den alınabiliyor. Soğutma fanı haritada teknoloji işaretiyle gösterilen alanlarda oldukça yüksek bir ihtimalle çıkabiliyor. Üçüncü aşamada pilleri Celeste isimli NPC'den alabiliyoruz. Sensörler teknoloji işaretiyle gösterilen alanlardan çıkıyor. Exodus modülü uzay limanı haritasındaki roket montajı fabrikasının içinde bulunuyor. Oradaki kırmızı dolaplarda bulunuyor. Ama gece raidlerinde de harita fark etmeksizin her yerde çıkabiliyor.
Dördüncü aşamada nemlendiriciler evlerden çıkıyor. Gelişmiş bileşenler teknoloji işaretiyle gösterilen alanlardan çıkıyor. Manyetik hızlandırıcı, bu da aynı şekilde Exodus modülü gibi robot montajı fabrikasında çıkıyor. Sıçrayıcı ünitesi maalesef sadece kendisinden düşüyor. Beşinci aşamada bizden toplamda 730 bin coin değerinde item istiyor. Ama bu gözünüzü korkutmasın çünkü çok kolay bir şekilde bulunabiliyor. Özellikle gece haritalarına girerseniz çok fazla pembe ve mavi itemla çıkıyorsunuz. Altıncı aşama ise sıfırlama süreci oluyor. Şimdilik bu aşamada tek yapmamız gereken şey beklemek. Son olarak gömülü şehir haritasında bu gösterdiğim yere gelirseniz buradaki odada çok fazla aranacak yer var. O yüzden özellikle gece haritalarında çok fazla pembe item düşme ihtimali oluyor. Özetle prestij sistemi sıfırladığımız karakteri hem hızlı bir şekilde seviye atlatabilecek ekstra özellikler bize verirken hem de sadece bu sistemle elde edebileceğimiz özel kozmetik ürünler sunuyor. Siz de bu tarz böyle kozmetik ürünleri toplamayı seviyorsanız değerlendirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer rehber hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve yeni içerikler için abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.